Selamlar dostlar, Xiaomi'nin yirmi bin miliamper otuz üç wattlık entegre Type-C kablolu powerbank'inin bir incelemesini yapıyoruz. Elimizdekinin model ismi P B iki bin otuz M I diye geçiyor arkadaşlar. Burada öyle yazıyor. Model numarasını da şu an ekranda görüyorsunuz. B H R seksen dokuz yetmiş beş G L olarak geçiyor. Yani tam olarak hangi ürünü incelediğimizi bilin diye söylüyorum bunları. Şöyle bir konu var. Artık U S B A yani klasik U S B portlarından Type-C'ye geçiş çok daha hızlı olmaya başladı. Yani bütün cihazlarda artık Type-C girişlerini görüyoruz. Yani cihazlardan ziyade adaptörler bile artık Type-C çıkışlı olmaya başladı. Hatta evinizde şu şekilde bir dönüştürücünün olmasını tavsiye ederim. Yani U S B girişini direkt Type-C'ye çevirir. Her türlü kurtarıcı olur bazı zamanlarda. Kutunun uzun olmasının sebebi şuradaki entegre kablo. Bu kablo biraz sorun yaratır mı ona bakacağız şimdi bakalım. Burada Türkçe kullanma kılavuzu da mevcut. Şurada teknik değerler yazıyor arkadaşlar, bakın. Out bir iki yazıyor en başında. O şuradaki out bir ve şuradaki out iki. Bir de out üç var. Bu da U S B A portuna bağlı. Buradan da çıkış alabiliyorsunuz. Yani şu kabloyla hem powerbank'i şarj edebiliyorsunuz hem de cihazlarınızı bu kablo üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Buradan da direkt cihaz şarj edebilirsiniz. Ayrıca şu porttan da hem powerbank'i şarj edip hem de cihaz şarj edebiliyorsunuz. Yani şuradaki entegre kabloyla buradaki Type-C portu aynı görevi görüyor. Şuradan şunu çıkartalım. Bu da bir Type-C. üç yüz kırk sekiz gramlık bir ağırlığı var. Yani bu ağırlık yirmi bin miliamperlik bir tane de Philips var. Onu bir deneyelim. Bir de üç yüz yetmiş gram. Yani bu Philips'ten daha hafif. Ağır ağır deyip geziyorlardı yirmi bin miliamper için ama şu kablo biraz sıkıntı yaratabilir size. Entegre kablo olması çok güzel ama şu kablonun daha iyi muhafaza edileceği bir tasarım olması gerektiğini düşünüyorum. Şunu test edelim. Bu gerçekten otuz üç wattlık bir güce çıkabiliyor mu? Turbo şarj yapabiliyor mu? Ona bir bakacağız şimdi. Evet, taktım. Direkt Mi Turbo şarj yazdı ya. Animasyonları açtım. Tekrar bir takayım. Evet, direkt Mi Turbo şarj yazdı ve şu an hızlı bir şekilde şarj ediyor. Yani bu max otuz üç watt zaten. O otuz üç wattı direkt görebiliyor muhtemelen. Evet, bu şekilde hızlı şarj yapıyor. Gayet iyi. Şimdi buradan baktığınızda üç tane ledin yanıp sönüyor olması Powerbank'in yüzde elli ile yüzde yetmiş beş arasında bir şarjının kaldığını gösteriyor. Yani şu anda Powerbank bir cihazı şarj ettiğini gösteriyor buradan. Bir de Powerbank'i şarj edelim. O zaman ledler nasıl görünüyor ona bakalım. Şarj etmek için ister bu kabloyu kullanın, isterseniz Type-C bir kablonuz varsa direkt buraya takıp da şarj da edebilirsiniz. Şimdi şuradan bir tane direkt takılı olan şarj kablosunu alayım ben. Şuna direkt takacağım. Şu an bu prize takılı. Taktım. Bakın şu anda şarj modunda. Yani yüzde elli şarjı tamamlanmış. yüzde elli ile yetmiş beş arasında dolmaya devam ediyor demek. Burada yanıp sönen ışıklar. Yani powerbank'in şarj olduğunu veya bir cihazı şarj ettiğini bu ledler üzerinden anlayabiliyorsunuz. Yani powerbank'te üç tane çıkış noktanız var arkadaşlar. Birisi entegre Type-C kablosu, birisi U S B portu, birisi de Type-C portu. Direkt Type-C kablolarınızı buradan kullanabilirsiniz. Şu Type-C kabloyla ve şu Type-C girişiyle powerbank'i şarj edebiliyorsunuz. Buradan sadece çıkış alabiliyorsunuz. Yani buradan powerbank'i şarj edemezsiniz. Bu demek oluyor ki aynı anda üç tane cihazı buradan şarj edebilirsiniz. Bunu test edelim mi? Nasıl edelim? Şöyle bir deneyelim bakalım.
Şu AirPods'u takalım şununla. Evet, şu an AirPods da şarj oluyor. Telefonumuz da şarj oluyor. Bir tane daha bir şey bulalım ona. Dur bir dakika. Dönüştürücüyle bir tane de fan takıyorum arkadaşlar. Evet, şu an fan da şarj oluyor. Bakın içerisinde kırmızı bir led yanıp sönüyor. Birazdan onu da açarız. Şarj yoktu. Evet, şu an çalışıyor. Şu anda elimizdeki üç tane cihazı şarj ediyoruz. Ancak az önce şöyle bir şey gördüm ben. Turbo şarj yapmıyor. Şöyle bir tekrar çıkartayım. Taktım. Eğer birden fazla bu şekilde cihaz koyarsanız telefon turbo şarja geçmiyor gördüğüm kadarıyla. Bu powerbank'te birçok koruma sistemi bulunuyor. Aşırı akım, kısa devre, aşırı şarj, düşük voltaj, yüksek sıcaklık gibi birçok duruma karşı cihaz ve bağlı olan cihazları koruyor. Bir de şöyle bir durum var. Powerbank'lerin genelinde düşük akım veya hiçbir akım okumuyorsa powerbank kendini otomatik olarak kapatır. Mesela düşük akımla şarj olan akıllı saatiniz veya bunun gibi Bluetooth kulaklıklarınızı şarj ederken düşük akımda şarj etmeniz gerekiyor ki powerbank kapanmasın. Çünkü düşük akım olduğu için herhangi bir şey şarj etmediğini düşünüp kapanabilir. Bunun için şuradaki düğmeye iki kere üst üste basmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. bir, iki yaptık. Gördüğünüz gibi sırayla şunlar yanıyor. Şu an düşük akım modunda olduğunu gösteriyor. Bundan sonra isterseniz buraya takıp bağlantı yapıp düşük akımla şarj etmek istediğiniz cihazlarınızı şarj edebilirsiniz. iki saat boyunca düşük akım modunda şarj ediyor. Daha sonra o moddan çıkıyor arkadaşlar. Şu an düşük akım modundan çıktı bakın. Şu U S B portunu bir ölçelim bakalım. Voltaj ne kadar? beş nokta on beş volt çıkış veriyor. Ve buradan da bir şarja takalım bakalım. Şu tableti. dokuz volt yaklaşık bir buçuk amperlik bir akımla şarj ediyor şu anda. Evet, turbo şarja geçti. Şu an yine dokuz volta çıktı. Type-C portlarının dışında U S B A çıkışından, yani eski tip U S B'den de gayet güzel çıkış değeri alabiliyoruz. Bu powerbank otuz üç wattlık bir çıkışa sahip. Onu kesin olarak teyit ettik telefondaki turbo şarj yazısından. Bu hızlı şarjla örneğin iPhone on beş Pro'yu otuz dakikada yüzde elli beş şarja çıkartabilir. Sıfırdan yüzde elli beşe yarım saat içerisinde çıkartabilir bu güçle. Tabi aynı anda üç cihaz bağlarsanız çıkış gücü paylaşır ama yine de etkili bir performans alırsınız.
Şimdi Powerbank'i tam şarj ettik. iPhone'u şarj etmeyi deneyeceğiz. Şu an şarjımız yüzde dört. on yedi otuz yedide iPhone'un orijinal kablosuyla, Lightning kablosuyla şarja takıyorum. Bakalım yarım saat içinde yüzde kaç şarj edecek. Evet, şarj başladı. on yedi otuz yedi. Saat on sekiz sıfır yedide bakalım yüzde kaç şarj olacak. Ben daha önce denedim tabii ki. Gayet güzel bir performans gösteriyor. Yarım saat sonra kontrol edeceğiz. Evet, saatimiz şu anda tam on sekiz sıfır yedi. Yani tam yarım saat oldu. Şu anda bataryamız yüzde elli birde arkadaşlar. yüzde elli bir oldu. yüzde kırk yediye yakın yarım saat içerisinde iPhone'u şarj etti. Ve şu anda henüz herhangi bir kapasitede düşme yok. Yani bunu tam şarj yapacak. Muhtemelen bir tam şarj daha yapar bu telefonu. Yarım saatte yüzde elli çok iyi bir performans bence. iPhone'da da testimiz bu şekildeydi.
Gelelim bunun bir telefonu kaç kere şarj edeceğine. Şimdi kutunun üzerinde veya burada direkt yirmi bin miliamper diye büyük bir şekilde yazmışlar. Powerbank'lerin tamamında bu strateji uygulanıyor maalesef. Kutuda yazan bu yirmi bin miliamperlik değer telefonunuza tam olarak yansımıyor. Çünkü bu kapasite nominal değer. Yani bataryanın üç nokta yedi volt düzeyindeki kapasitesi. Ancak telefonlarımız genelde beş voltta şarj oluyor. Hatta dokuz volt veya on iki voltta şarj olan telefonlar da var. Bu da voltaj dönüşümü demek. Dönüşüm sırasında enerji kaybı yaşanıyor. Bu verim ortalaması yüzde altmış beş yetmiş düşüyor. Yani yirmi bin miliamperin yüzde altmış beş yetmiş civarını biz kullanabiliyoruz. Diğerleri voltaj dönüşümünden dolayı yaşanılan kayıplar. Yaklaşık olarak bu telefonları iki buçuk veya üç kez tam şarj yapabilir. Yani sıfırdan yüze iki buçuk üç kez çıkartabilir bu powerbank. Tüm bunların yanında benim bunu tercih etmemin sebebi Type-C çıkışlı bir powerbank olması. Yani yaklaşık beş sene sonra göreceksiniz şu U S B kablolara artık hiç ihtiyaç kalmayacak. Şu an yeni satılan bütün teknolojik cihazlarda Type-C kabloyu görebilirsiniz. Bu duruma hazırlık için de bu şekilde bir powerbank almanızı tavsiye ederim. Sadece bu marka için söylemiyorum. Type-C çıkışı olan bir powerbank almanızı tavsiye ederim. Günlük kullanımda, seyahatte, okulda ya da işte powerbank arayan herkes için bu cihaz fazlasıyla yeterli bence. Hem kapasite olarak hem hız olarak hem de tasarım olarak kullanıcı dostu bir ürün gibi düşünüyorum. Sizlerle beraber Xiaomi'nin yirmi bin miliamper otuz üç wattlık entegre Type-C kablolu powerbank'in incelemesini yaptık. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.